Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar selam. Uzun zamandır video gelmiyor biliyorum. Hem kardeşimle video çektim. Ondan sonra biraz video çekmemeye ara verdim.
Brawl Stars bir.
Ee, bugün günlerden salı. Normalde biliyorum. Benim kararlarım pazartesi ya da çarşamba, perşembe, ben cuma, ay cuma
Brawl Stars'ın asıl adı Ezik Stars.
video, o günlerde video geliyor.
Yebeği sana öğreteceğim A B C.
Ama mecbur çekmek zorundayım.
Senin gibi eziklerle benim işim olmaz.
Çünkü işte nasıl desem uzun zamandır video çekmiyorum.
Sırasına geldi kazgaz.
Biraz daha ara verdim. Arkadaşlar ee, Brawl Talk biliyorsunuz geldi.
Kendine bir şey sanma Kazali. Berat Ali video atmaya atmaya Spike oldu.
Ama önceki güncelleme yani Colonel Ruffs geldi biliyorsunuz.
Leon gibi de Lollipop yaladı.
Ama Kit gelmedi. Kit diye bir karakter gelecekti biliyorsunuz.
Supercell oyunu için prim yaptı. Kuzey Yılmaz anca TikTok gibi zırladı.
Hani e, hani Miau yazdı ya, orada işte o karakter aslında Colonel Ruffs değildi.
Sonra yeni bir diz çıkardı, ağzını ağladı.
Sonradan değişti. Colonel Ruffs'ı seçtiler.
Rozetmen Süpermen gibi zırladı. İşte karşınızda rozet kafa.
Aslında o Kit deniyordu.
Garloş oldu manyak kuş küfürü değil beni yok oldu.
Ya arkadaşlar bugün ben Brawl Talk Nisan ayında gelecek.
Yuko bebeko, ben de Kuzey Yılmaz gibi zırlamako.
Biliyorsunuz Şubat ayının sonlarında Brawl Talk geldi. E yani bu iki ay bir Türkiye'ne göre.
Melis Brawl işin bitti.
Ama e, şu an otuz gün falan kaldı.
Artık Dynamite gibi yaşlandın.
Yani bir ay geçti aslında. Bir ay geçti. Bir ay geçtiyse Nisan ayında, Nisan ayının ilk günlerinde yani
Montaj sesler montajını uzaya uçurdum.
Nisan, Nisan ayının ilk günlerinde gelecek Brawl Talk.
Sonra bir gibi ağladım. Oyun seni gemiye alalım. Sonra Brawl gemini bebek gibi ağlatalım.
Ee, nasıl desem? Ama Kit gelecek bu sefer. Tahminler öyle. Ryan falan biliyorsunuz demişti. Ya Nisan ayın, ay, Mart, Mart'ın öncesinde dedi. Ya belki Mart'ın ilk ilk e, günlerinde Brawl Talk bizleri bekleyebilir. Yani bir Brawl Talk gelebilir. Ama gelirse de Ender karakter gelsin. Çünkü uzun zamandır Ender karakter gelmiyor. Ender karakter gelirse herkes çok mutlu olur. Süper Ender gel biliyorsunuz Jackie geldi en son. Oğlum bir video bırakmadın, çektirmediniz ya. Ee, bu sefer zombi arkadaşlar şöyle bir konsept mi yani, ama konsept olmayabilirdi. Çünkü herkes bunu konuşuyor. Arkadaşlar Brawl Talk'ta altıncı sezonun kon altıncı sezonun konusu Mortis'in morgu. Gelebilir mi sizce? Ve karakterler olarak zombi e, Kit var. Bir de zombi Kit var. Bence zombi olmaz. Çünkü biliyorsunuz zombi Bibi geldi hemen. Daha yine zombi Bibi geldi. Bence zombi kostümü daha gelmez. Kit'e bence daha güzel bir kostüm gelebilir. Kral Lou gibi. Böyle bir kostüm gelebilir. Bence öyle bir kostüm gelse Kit için daha güzel bir şey olur. Kostüm olur.
Ama benim tahminim Mortis'in morgu gelmeyecek. Başka bir şey gelecek. Belki Rosa'nın bah- Rosa'nın bahçesi gelebilir. Biliyorsunuz Rosa ile ilgili e, hani üçüncü sezonla ilgili Rosa, ay üçüncü sezon diyorum. Ne güncellemesi diyorum ama. Yani Rosa'ya kostüm geldiğini biliyorsun, Cadılar Bayramı. O zaman da ne olmuştu? Şey gelmiş. Şey zamanı. Yani üçüncü sezonun üçüncü sezon gelmişti biliyorsun. E işte korku temasıydı o. Cadı teması. Ve izlediğimizde bazen e, ben izledim arkadaşlar. Mo Rosa ile çok şey var. Bilgi var orada. Ondan dolayı bence Rosa ile bir Brawl Pass sezonu gelebilir. Rosa'nın bahçesi olabilir. Bence Rosa'nın gelse gelse Rosa'nın bahçesi gelir. Rosa ile ilgili gelse. Çünkü Rosa ile başka bir detay yok. Bence benim tahminlerim ya tutabilir tutmayabilir de. Çünkü ama Rosa'yla ilgili bir şey gelecek biliyorum. Rosa ile bir ilgili altıncı sezonla gelmesi öteki sezonlarda gelecek. Neyse hadi bay bay. Hepinizi seviyorum. Bu videoya deli bir like patlaması gelin. Beklesin. Oğlum.